Yeşil Liman Evleri. Dalgaları daha derinden hissetmek için, denizle doğanın arasında kalan hayatların tek rengi Yeşil Liman Evleri, Tekinbaş Grup İnşaat güvencesiyle Araklı Trabzon'da sizlere kapılarını açıyor. Kendine has modern çizgilerden oluşan proje, 4+4 olmak üzere toplam 8 bloktan oluşmaktadır. Her blok 13 kat, her katta 3+1 tipinde 2 daire bulunmaktadır. Her bir kat 140 metrekare olup sadece 13. katlara özel 6+1 daireler diğerlerinden ayrılmaktadır. İnşa edilen bu yapının toprak rengi tonları doğayla bütünlüğünü koruyor. Şehrin eşsiz manzarasında denizin kokusunu içinize çekebilmeniz için yaşam alanınızla huzur bulacağınız hayallerinize bir adım daha yaklaştık. Güvenli ve düzenli bir yaşamı arayanların alanı Yeşil Liman Evleri. Site özel güvenliği ve özel güvenlik sistemleri sizin ve ailenizin güvenliği için donatılmıştır. Sitelerin yönetim sistemi ve özel toplantılar için inşanın her bloğunda 46 metrekare ve 33 metrekare olmak üzere 2 adet toplantı odası mevcuttur. Mimarlarımız tarafından özenle inşa edilmiş peyzaj alanı sosyal hayatınızı daha keyifli bir hale getirecek. Ailenizle hoş sohbetler edebileceğiniz kamelyalarda temiz bir hava ve denizin esintisiyle keyifli kahkahalar atmaya doyamayacaksınız. Siz kamelyalarda otururken görüş alanınızın içinde olacak şekilde tasarlanmış 2 adet özel çocuk oyun parkıyla neşenize neşe katan çocuklarınız özgür bir şekilde oyunların tadına varacaktır. Spor alanı, basketbol ve futbol sahası sizi günün stresinden uzaklaştıracak, enerjinizi atmanızı sağlayacak, sağlığınızın merkezi haline gelecektir. Evinizin yeşilliklerin arasında olması ve mavinin her tonunu günün değişik saatlerinde pencerenizden izleyebilmeniz, yaşamınızı farklı ve bir o kadar da doğal kılacaktır. Hayallerinizin ötesinde değil, denizin ve doğanın içindeyiz.